Katkı sağlamak, Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'a da destek vermek üzere bulunuyoruz. Bir de Türkiye'de gerçekten hukuk var mı, adalet var mı? Onu yerinde görelim istedik. O sebeple buradayız. Soruşturmaya konu olan konuşma biliyorsunuz Antalya'da gerçekleştirildi. Fakat soruşturması İstanbul'da yapılıyor. Benzer bir takım davalarda da aynı yöntemler kullanılıyor. Soruşturmaya konu olan konuşma Antalya'da, Sayın Özdağ'ın ikametgahı Ankara'da ama yargılaması İstanbul'da yapılıyor. Bu da bize sıkı yönetim dönemlerini hatırlatıyor. Acaba buraya, İstanbul'a özel bir sıkı yönetim karakolu kuruldu ya da bir sıkı yönetim savcılığı mı oluşturuldu da bu soruşturmalar burada devam ediyor. Ben bunu doğrusunu isterseniz hem yadırgadığımı ifade edeyim hem de adaleti temin ve tesis edecek müesseselerin düşürüldüğü durumu tanımlayayım istedim. Şimdi geride bırakılan birçok dava gibi aslına bakarsanız bu davanın da savcısı Sayın Erdoğan'dır. Geçmiş dönemlerde kumpas davalarıyla kurumları aşındırdılar. Şimdi de benzer yöntemlerle siyaseti ve siyasetçileri baskılıyorlar. FETÖ'nün sadece ortağı değil, aynı zamanda da öğrencileri olmuşlar. Zira yöntemler aynı. Soruşturmalar, kayyumlar, tehditler, milletvekili transferleri hepsi sürdürmek istedikleri düzenin düzenekleridir. İnsanlar bu beylere sormadan, yani bazen savcı bazen hakim olanlara danışmadan bu memlekette milliyetçi, mukaddesatçı, cumhuriyetçi ve demokrat olamıyorlar. Adalet, hukuk ve hürriyet arayamıyorlar. Bunlara sormak lazım. Siz nesiniz? Siz kimsiniz? İki meczup Allah'ın sıfatlarını taşıyor dedi diye kendinizi kainatın sahibi mi zannediyorsunuz?
Bütün meydanlar bu saatten sonra Hürriyet Meydanı, bütün sokaklarda adalet sokakları olacak. Meydanlar susmayacak, sokaklar da yürümekle aşınmayacak. Hepinizin bildiği gibi kanun önünde herkes eşittir. Bu eşitliği temin etmek görevi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bu devleti yönetenlerin görev ve sorumluluk alanına dahildir. Sayın Cumhurbaşkanı bazen görevlerini karıştırmakta, zaman zaman AK Parti Genel Başkanı olarak, zaman zaman da Cumhurbaşkanı olarak karıştırdığı görevlerin sonuçlarıyla milleti meşgul etmektedir. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı kılıcıyla saldırıyor, Cumhurbaşkanı kalkanı ve zırhıyla kendisini yargıya savundurtuyor ve bütün olumsuz iş ve işlemler de yargı üzerinden yaşama geçiriliyor. Herkes iyi bilsin ki milliyetçiler, cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, demokratlar, yurtseverler, vatanseverler artık yarışmayacak. Herkes şahit olsun ki birleşeceklerdir. Bu gidişat göreceksiniz, hayırlara da vesile olacak ve bunların kurgulamak istedikleri kabus senaryolarının hiçbiri gerçeğe dönüşmeyecektir. Muhtemel Cumhurbaşkan adayları üzerinde soruşturmalar, şahsıma tehditler ve hakaretler ki böyle bir durumdan vazife çıkarması gereken önce Sayın Cumhurbaşkanı, sonra Meclis Başkanı, sonra Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı'dır. Bu zamana kadar şahsıma yöneltilmiş hakaretler ve tehditlerle ilgili herhangi bir soruşturma ya da kovuşturma yapılmamıştır. Kanun önünde eşitlik ilkesinden bizleri mahrum bırakıyorlar. Kendileri de yargı gücüyle millete sopa gösteriyorlar. Bütün bunların tamamı aslında bir dönemi devam ettirmek için yaşanıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekili transferleri de buna dahildir. Hepsi bir tek hedef için. Tek adam hakimiyetini güçlendirmek ve otokrasiyi kurumsal hale getirmek için bütün bunları yapıyorlar. Sevdası Türkiye, kaygısı Türk milletinin geleceği olan herkesi, Cumhuriyet ve onun değerlerine bağlı sorumluluk sahibi herkesi, iktidar olmayı milletin sahibi olmak zannedenlere karşı mücadele etmeye davet ediyorum.
Buradan baktığımızda söylenecek bir şey kaldı. Bu millet sonsuza kadar yaşamaya devam edecek. Bu millet varlığını sürdürecek. Bu devlet bugün devleti yönettiğini zannedenlere emanet edilemeyecek kadar kutsal bir yapı olması münasebetiyle millet tarafından o kutsiyet muhafaza edilecektir. Yaşasın Türkiye, Türk milleti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Mücadelemiz sonuna kadar sürecektir. Haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe sonuna kadar direneceğiz. Haksızlık karşısında susmayacağız. Baş eğmeyeceğiz, boyun eğmeyeceğiz. Neden buradasın diye soranlara tekraren söylüyorum. Hak ve hukuk arayışını bu işe emek vermiş ve mücadele cihetiyle bunu sürdüren insanlara destek olmak için buradayım. Ama ikincisi ve daha önemlisi, biraz sonra bir karar verilecek. Türkiye'de adalet var mı yok mu? Türkiye'de hukuk var mı yok mu? Onu göreceğiz. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bu vesileyle dün böyle bir şokla karşı karşıya kaldık. Sabah da acı bir haberle uyandık. Aslında tek haber de değil. Türkiye'nin birçok yerinde yangınlardan kaynaklı kayıplarımız var. Ya da soba zehirlenmesinden yine evlatlarımızı, çocuklarımızı kaybettiğimiz bilgileri edindik. Onların da hepsine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin de başı sağ olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.